Herkese merhabalar. TapirCast'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Mühendislik Kavramları serimizde işaretler ve sistemler konusunu ele almaya devam ediyoruz. Bu bölümümüzde zaman ve frekans bölgeleri nelerdir? Neden zaman ve frekans gibi farklı bölgelere ihtiyaç duyuyoruz? Ve zaman ve frekansta bir işareti incelemenin bizlere sağladığı faydalar nelerdir? Bunlara değineceğiz. Sonrasında gerçek hayattan örnekler ile zaman ve frekans bölgesinde yapılan tabii ki rastgeleliği ve rastgele süreçleri de işin içine katarak birkaç uygulamadan bahsedeceğiz. Bölümümüzün sonlarında ise bu kavramları anlamak için öğrencilerin nasıl bir yol izlemesi gerektiği, bu kavramları anlamak isteyen insanların neler yapması gerektiğine değineceğiz. Keyifli dinlemeler dileriz. Serhan Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Halil.
Hocam Mühendislik Kavramları serimizde işaretler ve sistemlere devam ediyoruz. Diğer alanlarda mühendislik kavramları ile ilgili önemli olan diğer konulara da geçeceğiz. Ancak işaretler ve sistemler bir süre daha gündemimizde olacak gibi görünüyor. Çünkü daha başındayız, en başlardayız ve bunu detaylı bir şekilde tartışmak istiyoruz. Aslında zaten biz sürekli kendi aramızda Ali Hoca ile sizinle ve diğer TAPİR üyeleriyle konuştuğumuz için biraz daha bunları podcast'te özümsenmiş bir şekilde aktarmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiğince bunu yapmaya çalışıyoruz. İnşallah başarılı olabiliyoruzdur. Bugün hocam şimdi işaretler ve sistemlerde bizim sürekli kullandığımız bazı terimler var. Bunu daha önce çok çok kullandık ancak açıklamasını detaylı bir şekilde yapmadık. Özellikle frekans gibi ya da periyot gibi, genlik gibi terimlerimiz var. Bu frekans bölgesi, zaman bölgesi nedir? Frekansta çalışmak ve zamanda çalışmak nedir? Bu arada geçişleri sağlayan bazı dönüşümler var. Bu dönüşümlerin bizlere sağladığı avantajlar nedir, faydalar nedir? Bu gibi konulara bir kısaca değinmek istiyoruz. Yani frekans ve zaman bölgeleri ne demek? Biz neden bunlara ihtiyaç duyuyoruz hocam? Mesela e, A bölgesi diye bir şey de söyleyebilir miyiz diye böyle e, uzun bir soru sormuş olayım hocam.
Frekans bölgesi, zaman bölgesi ya da matematiksel olarak e, üzerinde çalışılan bölge ve dönüşüm bölgesi. Hatta biraz daha olaya matematiksel giren arkadaşlar bu tarz tabirleri severler. Bir problemin aslında üzerinde tanımlı olduğu uzayın temel özelliklerinin bir başka bölgede bütün özellikleri korumak kaydıyla, işte gene o Noether'in simetri ilkesi, işte korunum yasaları, bu tarz şeyleri de genelde mühendislik çerçevesinde kabul edebiliriz, var kabul edebiliriz. Bir başka bölgede nasıl göründüğüne, nasıl davrandığına bakmak demek. Şimdi tabii insanın aklına şu geliyor, yani problemin kendisini olduğu yerde niye çözemiyoruz? Öyle değil mi yani? Niye bir başka bölgeye ihtiyaç duyuyoruz?
Problem aslında şöyle özetlenebilir. Bu benim tabii kendi görüşüm. Aslında o dönüşüm bölgesi dediğimiz, senin kullandığın örnekte çok sıkça kullandığımız aslında frekans bölgesi tamamen zihinsel bir yapı. Yani tırnak içerisinde uydurma. Yani böyle bir bölge yok. Ee, zaman bölgesi var mı? Onu da ayrıca tartışırız. Ama zamanı ölçebiliyoruz, bulabiliyoruz, işte takip edebiliyoruz. Peki frekansı ölçemiyor muyuz? Evet, ölçtüğümüzü düşünüyoruz. Ancak frekans diye bir bölge zihnimizde olan bir şey Halil. Yani bunu bir defa ayırt etmek lazım. Peki neden var? Ya da neden böyle bir uydurmaya tırnak içerisinde ihtiyaç duyuyoruz? Yapılan araştırmalar gösteriyor ki işte özellikle biliyorsun yani daha bu eski Yunan felsefesine kadar giden işte oranlar, titreşen sicimlerin, tellerin harmonik dediğimiz yani insan kulağına hoş gelecek oranlarda daha eski Yunan'dan değil mi bu oranlar çok da uzunca süre işte notalardan falan kullanılıyor. Şimdi bunları ifade etmek için kullandığımız bir aslında düşünsel yapı. Yani orada bir fiziksel olgunun belli bir yapıda olduğunu simgeleyen ve sayılarla ifade ettiğimiz bir, bir, bir durum söz konusu. İşte eskiden buna nota demişiz. Şimdi öyle düşünebiliriz. Hatta işte o müzik notalarının aslında bunlar temel olarak bizim elektrik mühendisliği çerçevesinde frekans bölgesindeki sayılara karşılık geliyor. Şimdi konunun başına tekrar geleyim çok da uzatmadan. Yani dinleyen, bu konulara aşina olmayan ya da aşina olup da bu bakış açısına belki sahip olmayan arkadaşlar konuya nasıl bakmalı? Biz hep olaya şöyle bakıyoruz. Zaman bölgesinde bir problemin, bazı problemlerin, hepsi için söyleyemeyiz tabii de bunu. Zaman bölgesinde bazı problemlerin bir takım temel özelliklerini işaretin kendi yapısından ötürü, problemin kendi yapısından ötürü çok açık, hızlıca görme şansımız olmayabiliyor. Ancak o öne çıkartmak istediğimiz ya da bazı davranışlarında bir patern gördüğümüz, bir örüntü gördüğümüz öyle durumlar var ki işte o örüntüleri ortaya çok daha kolay çıkartabilmek için bir tür dönüşüm yapıyoruz. Yani bunun en kolay örneği, işte en bilinen örneği, hep de verilen örnek aslına bakılırsa çok da sık kullanılan bir örneği vereceğiz. Yani mesela size bir resim gösterildiğinde, mesela baş aşağı olsun resim, hani biz bunun ne olduğunu bilmiyoruz ama size birisi baş aşağı bir resim gösterdiğinizde beyniniz orada bir tuhaflık olduğunu hızlıca anlayıp ne yapıyor? Size verilen ekranı hemen ters çevirmeye çalışıyor. Neden? E çünkü orada bir patern arıyorsun ve o şu anki mevcut durum seni rahatsız ediyor. O paterni bulamıyorsun. O paterni bulmak için ne yapıyorsun? Dönüştürüyorsun. Neyi dönüştürüyorsun? Problemin sana verilen formundaki oryantasyonu dönüştürüyorsun. Şimdi bu dönüşüm fikrini böyle düşündükten sonra biraz daha sofistike problemlerde problemin üzerinde tanımlandığı uzayı, yani bunu bir halının üzerinde düşünürsek şimdi, halının şeklini değiştirerek de yapabiliriz. Mesela origamiciler bunu çok yapar. İşte bizim zamanımızda katla bul diye böyle gazete küpürlerinden verilen oyunlar vardı. Yani işte normal açık halini verdiğinde çok anlamlı değil ama onu çok özel bir şekilde katlarsan işte kuş çıkıyor, aslan çıkıyor, bir şeyler çıkıyordu. Yani burada da mesela uzayı dönüştürerek bir patern ortaya çıkartıyorsunuz. Yani sözün özü şu, neden zaman ve frekans bölgesi diye bir şeylerden bahsediyoruz?
Aradığımız paternin bize problemin verildiği kısmıyla genelde çok kolay bulunamadığını düşündüğümüz bir durum söz konusudur ve biz bu paterni, aradığımız paterni, oradaki çok temel bir öz niteliği ortaya çıkartmak için bir şeyleri dönüştürürüz. İşte o dönüştürdüğümüz şey zamansa eğer, genelde öyle olur. Bu arada zamanın dönüştürüldüğü tek şey frekans değil. Hani bunu da dinleyenlere söylemek gerekir. Aradığımız patern senin az önce sözünü ettiğin bir tekrarlanan yapı arz ediyorsa ve biz bunu hissediyorsak, biz bunu arıyorsak işte o zaman o dönüştürdüğümüz şeye frekans bölgesi diyoruz. Yani sözün özü şu: zaman bölgesi içerisinde tanımlanmış bir problemde eğer kendisini tekrar eden yapılar olduğunu biliyorsak, hissediyorsak ya da bunu arıyorsak işte o aramayı çok daha hızlı sonuçlandırabilmek için frekans bölgesi dediğimiz bir yere geçiyoruz. İşte buna da zamandan frekansa dönüşüm adını veriyoruz. Senin de söylediğin gibi bunu yapmak için oldukça gelişmiş matematiksel araçlar söz konusu. Umarım e, biraz uzun oldu ama e, derdimizi anlatabilmişizdir Halil.
Sağ olun hocam. Şimdi burada kullandığınız bazı kelimeler var. Hani, e, bazı örüntüleri tanımak istiyoruz diyoruz. E, mesela özellikle belirtmek gerekirse Dirac delta'yı e, zamanda aldığımız zaman e, farklı, bunu frekansa çektiğimiz zaman düz bir e, çizgi şeklinde görüyoruz. Yani bütün frekanslardan eşit seviyede katkı var ve bunun tamamını topladığımızda e, zaman bölgesinde sadece diverge eden, ıraksayan bir e, yapıda oluyor. Ancak bunun e, özellikle hani generalized distribution diyoruz bu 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 yapıya, yani genelleştirilmiş dağılım olarak belki adlandırabiliriz. Türkçe tam olarak karşılığını bilmiyorum. E, bu noktada hemen dağılım deyince de olasılık aklımıza geliyor hocam. Ve e, her ne kadar derslerde, işaretler ve sistemlerde biz e, genelde e, deterministik sistemlerle ya da rastgele olmayan süreçlerle ilgilensek de buraya bir rastgeleliği katmamız gerekiyor ve e, işin içine power spectral density gibi kavramlar giriyor. Normalde sadece bir magnitude spektrum, yani e, genlik bölgesinden bahsederken bir anda e, bunun olasılıksal olarak hesaplarını yapmaya başlıyoruz. Şimdi zamanda olasılıksal olarak rastgele olan bir sürecin frekans bölgesinde de çeşitli rastgelelikler göstermesini doğal olarak bekliyoruz. Burada kullandığımız yine bazı temel araçlar var hocam. Yine Wiener-Khinchin gibi araçlar ile, hatta bunu sıkça Wiener-Khinchin-Einstein olarak da isimlendiriyoruz. Einstein bu süreci ilk başlatan insanlardan biri olduğu için. Ee, peki hocam rastgelelikte bu süreçler ile nasıl başa çıkıyoruz? Yani bizim e, rastgele olduğunu kabul ettiğimiz işaretlerde, rastgele olduğunu bildiğimiz işaretlerde e, bunları zaman bölgesinde, frekans bölgesinde o bulmaya çalıştığımız örüntülere birkaç gerçek hayattan örnek verebilir misiniz daha iyi açıklayabilmek adına?
Tabii yani aslına bakarsan senin yaptığın çalışma da belki bu noktada <laughs> sözü sana vermek daha doğru olabilir ama soruyu sorduğun için ben kendimce bir şeyler söyleyeyim. Sen de e, yaptığın çalışmayla alakalı galiba bunları çok da iyi söyleyebilecek durumdasın. Teşekkür ediyorum soru için. Yani işte şu an konuştuğumuz işte insan sesi bunun en güzel örneği. Bildiğimiz gibi yani bu, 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 bu bir rastgele süreç aslına bakıldığında. Neden? Çünkü şu an sen ne söylersem söyleyeyim. Evet yani belki şu an aramızda bir mesafe var ve ekranda belki birbirimizi görebiliyoruz ama ekranı da kapatsak sen benim konuştuğumu ne söylersem söyleyeyim içerikten bağımsız bu Serhan'ın sesi diyebilecek durumdasın. Ya bu nasıl oluyor? E, Serhan'ın konuşurken aslında bir konuşma rastgele sürecinin çıktısını beyninin e, çok hızlı bir şekilde örüntü tanıma yöntemlerinden süzerek e, işte bilişsel kısmına iletip senin oradan karar vermeni sağlıyor. Peki bu ne demek? Şimdi konuşma sürecini, insan ses üretme sürecini bir gözümüzde canlandıralım. İnsanın bildiğimiz kadarıyla biraz basitleştireceğim. Yani burada tıbbi bilgimin çok sınırlı olduğunu söylüyorum. Lütfen e, dinleyicilerimizden bunun için e, özür diledim. Baştan söyleyeyim. Yani hatalarım varsa e, bunu bilsinler ama yani kabaca olan şu. E, insanın ses çıkartan sistemi içeride biliyorsunuz alt tarafta diyafram kasıyla başlıyor. E, içeri tutulan hava, e, işte ciğerlerde hapsolan hava kasın alt taraftan bastırmasıyla yukarı doğru itiliyor. Yukarı doğru tırmanan hava vocal tract dediğimiz yani ses kutusundan geçerken oradaki kasların, oradaki tellerin, genetik kombinasyonun, çevresel etmenlerin yapısıyla şekillenmiş o telleri titreştiriyor. Bu titreşen ses, daha doğrusu hava, mekanik bir dalgaya ulaşıyor ve bu mekanik dalganın yönü alt taraftan gelen baskı nedeniyle hep yutağın işte üst kısmından ağzımıza doğru oluyor. İşte biz de beynimizde kendi vücudumuzu tanıdıktan sonra kaslarımızı kullanarak ağzımızı şekillendirerek ses dediğimiz o aslında bir tür özel akustik dalga burst'ünü, akustik dalga çoğuşmasını Türkçesi oluşturuyoruz. Şimdi bu süreç gördüğünüz gibi tamamen rastgele. Yani ne, neden rastgele? Benim oturuş pozisyonumdan tutun şu an ortamdaki hava sıcaklığına, benim mesela çok soğuk su içersem işte ses tellerimin büzüşmesinden, e, hatta bazen o kadar ki ergenlerde çok yaşanır bu problem değil mi? Yani on beş gün yirmi gün içerisinde ses, tuhaf sesler çıkartır ergenler. Neden? Çünkü işte boyu uzuyor, oradaki formasyon değişiyor, şu bu. Ya bu tamamen rastgele süreç. İşte bu yüzden senin söylediğin şey, bu rastgelelik içerisinde hala bir örüntü var mı? Evet var. Nereden biliyoruz? Evet, ben bu sesi o anda çıkarttığım sesin içeriğini bilmiyorum. Ne olduğunu anlamıyorum ama o sesi çıkartırken kullandığım makina çok hızlı değişmiyor. En azından hani ergen <laughs> problemini bir kenara bırakalım. E, oturmuş bir bünye için konuşalım. O mekanizma hala aynı. Yani sesi çıkartan diyafram kasından tutun da işte o söylediğim şeye kadar. İşte insan beyni aslında hem zaman hem frekans bölgesinde ama daha çok frekans bölgesinde dediğimiz çalışarak, yani insan beyni frekans bölgesinde çalışır. Çok ilginçtir. Ee, yani bunu mesela biraz araştırırsak göreceğiz ki bütün insan beyninin aslında limbik sisteminden tutun da bilişsel kısma kadar hepsi frekans bölgesi, işte sayma, çok çeşitli işte ilkel fonksiyonlar da dahil Bizim şu an elektriksel, elektrik mühendisleri olarak frekans bölgesi dediğimiz nosyonlarla, kavramlarla çalışıyor. Ne oluyor? E, oradaki işte içinden bir patern çıkartıyor. Senin az önce söylediğin işte güç spektrumu yoğunluğu adını verdiğimiz işte en çok kullanılan yöntem odur. Zihniniz aslında bir harita çıkartıyor ve bu haritayı hafızasındaki veri tabanıyla karşılaştırıyor. Sürekli olarak bunu yapıyor ve sürekli olarak bunu güncelliyor. Yani nereden biliyoruz bunu? Çok basit bir test vardır. İşte telefonlar ilk çıktığında yapılır. Eğer telefonda birisini daha önce hiç konuşmadıysanız ilk telefonda duyduğunuzda istatistiksel olarak biraz zorlanırsınız o kişinin kim olduğunu. Tekrar ediyorum, o kişiyle daha önce hiç telefonda konuşmamak kaydıyla bu. Ancak bir kere telefonda konuşup işte merhaba ben Ahmet dedikten sonra beyin o işte güç spektrum yoğunluğunu öyle bir güncelliyor ki aynı kişiye ait iki tane kayıt açıyor. Yani öyle düşünebiliriz. Standart konuşma <laughs> ve telefon üzerinden konuşma gibi. Dolayısıyla zihnimiz, beynimiz tamamen bunun üstüne kurulu, bu şekilde çalışıyor, bu kavramlarla çalışıyor. Senin de söylediğin gibi bütün hemen hemen fiziksel süreçlerde, doğal süreçlerde bizim laboratuvar ortamında ürettiklerimiz ve gözleyebildiklerimiz, laboratuvar cihazlarını kullanarak gözleyebildiklerimiz süreçler içerisinde de hemen hemen ilk baktığımız, bakmamız gereken, hatta belki çoğu zaman bir şeyler yakalayamayabiliriz ama bakmamız gereken bölgelerden bir tanesi frekans bölgesi Halil. Bu da nereden kaynaklanıyor? Aslına bakılırsa temel fizik, basit harmonik hareket. Her şeyin temeli olan işte o meşhur diferansiyel denklem. Yani o diferansiyel denklemin çözümü bir harmoniktir, bir, bir kompleks exponential'dır aslında ama biz bunun gerçel çözümüne bakarız. O da bizim karşımıza bir e, harmonik, yani sinüzoidal olarak çıkar. E işte biz de zaten bunu işte eğer buna ışık diyorsan dalga diyorsun. E, akustikse bu bir mekanik dalga, işte yerde oluyorsa bu sismik dalga. Yani sonuçta sözün özü dönüyor dolaşıyor bir basit harmonik hareket üzerinden çoğu süreç ortaya çıktığı için ya da sürecin bir kısmında mutlaka bir basit harmonik hareket genelde olduğu için frekans bölgesi genelde ilk baktığımız, hatta bir şeyler olmasa bile bakmak zorunda olduğumuz bir bölge olarak karşımıza çıkıyor Halil.
Sağ olun hocam. Bu konuda bizim yaptığımız çalışmaya da değinmek istiyorum. Siz e, vocal track'ten bahsettiniz. E, o sesin üretiminde insan fizyolojisinde diyelim yer alan bölgeden. E, bizim yaptığımız çalışmada zaten insanların çeşitli sesli harfleri çıkartırken bu ses e, kutusunun aldığı farklı şekillere göre o frekans bölgesinde oluşan özel bazı örüntüleri tanıma üzerineydi. Biz de bunu bu şekilde gerçekleştirmeye çalışmıştık. Ayrıca e, beynin çalışmasına değindiğiniz için aklıma TapirCast'te ilk başladığımız zamanlarda aslında kaydını aldığımız e, kokteyl partisi problemi geldi hocam aklıma. E, orada da ciddi bir beyin e, aslında işaret işleme gerçekleştiriyor ve e, bir ortamda, e, şöyle kokteyl partisi problemini özetlemek gerekirse çok fazla gürültünün olduğu bir ortamda, pek çok fazla insanın konuştuğu bir ortamda biz kokteyl partisi değil de buna düğün diyelim.
Kuzenimizin düğününde karşıda yuvarlak masasının karşısında oturan diğer kuzenimizin ne dediğini müzik artı konuşmalar varken bir nebze olsun anlayabiliyoruz ve beyin bunu iyi bir şekilde diğer sesleri bastırıp onu anlayabileceğimiz seviyeye çekebiliyor. Bunu kokteyl partisi problemi ile ilgili bölümümüzde konuşmuştuk. Beynin bu şekilde frekans bölgesinde çalıştığına da orada çokça değiniyoruz diye hatırlıyorum. Ancak yaklaşık iki sene oluyor hocam başladığımızdan beri ve yüz bölümün üstünde şu an kaydımız var. Orayı tekrardan bizim de bir dinlememiz gerekiyor aslında o bölümde ne demişiz diye. Teşekkür ederim hocam. Bence oldukça açıklayıcı oldu bu frekans bölgesi ve zaman bölgesindeki açıklamalar. Son olarak kapatmadan önce öğrencilere bunları daha iyi anlaması için vermek istediğiniz bir tavsiye var mı? Ben açıkçası şunu söyleyebilirim kendi adıma. Yaptığımız çalışma ile bu kavramların oldukça oturduğunu düşünüyorum ve kesinlikle belirli pratik uygulamalarla, hani bunun çok büyük, çok süper şeyler olmasına gerçekten gerek yok. Önceki yapılmış bir çalışmanın tamamen kaynak kodları kapatılarak, kaynak denklemleri kapatılarak, sıfırdan çıkartılarak kişinin kendisi tarafından üretip kaynak kodunu yazıp bunu gerçeklemesi gerçekten anlamasına yardımcı oluyor. Çünkü oradaki süreçte ya bunu neden böyle yapıyoruz, bu neden böyle oluyor, ya böyle olmasaydı gibi soruları soruyoruz ve bunlar insana öğrenmeyi sağlıyor diye kendi adıma söyleyebilirim hocam.
Şimdi teşekkür ederim Halil. Gerçekten bence sen de güzel özetledin. Mevzu aslında senin söylediğin gibi bunların bir, biz mühendis olduğumuz için yani kesinlikle bir uygulamayla pekiştirilmesi herhalde büyük resim olarak söyleyebileceğim en kısa şey ama ben bunun daha önce de konuştuğumuz bir başka alt bölümüne de değinmek istiyorum. Dinleyicilere bir yararı olacağını düşünüyorum. Çünkü ben kendimde naçiz bir yararını gördüm. Ne kadar gördüm tartışılır ama daha önce de konuşmuştum. Belli bir aşamada sıçrama yapıyor. Bize fizikte gösterilen, o ifadeyi tırnak içerisinde kullanıyorum. Yani gösterilen, yani gösteriyor sana. Sen görüyor musun, anlıyor musun? Orasıyla çok ilgilenmiyor eğitim sistemi. Bir, bir durum var. Yani ben bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Basit harmonik hareket. Yani basit harmonik hareket çok iyi anlaşılması gereken bir konu. Yani adı basit ya, bizde biraz herhalde üstün körü geçiyor. Ya basit çok da şey yapmayalım falan filan. Halbuki az önce konuştuğumuz konuların hepsinin özünde bu var. Yani bunu matematiksel olarak modellemeye çalışırken karşınıza çıkan matematiksel araçların yeterliliği ve karşınıza nerede problem yarattığına dair bir kaygısıyla olaya bakmak. Bu basit harmonik hareketin adı basit ama aslında kuantum mekaniksel sistemlerden ta makrokozmoza her yerde karşımıza çıktığını, çok değişik formlarda biraz kılık değiştirerek, çoğu zaman adına basit harmonik hareket bile demediğimiz ama biraz düşününce kesinlikle bir yerinde mutlaka olduğunu bilerek çalışmakta yarar var. Son olarak da şunu söylemek istiyorum çok da vaktinizi almadan. Bunu bir kere daha söylemiştim ama e, yine burada yeri geldi diye senin verdiğin örnek bunun çünkü çok güzel bir örneği. Mühendislik uygulamalarında evet biz deterministik ve rastgele diye ikiye ayırıyoruz ama gerçek bir mühendislik uygulamasında rastgeleliği devre dışı bırakmak mümkün değil.
Ben bunu şunun için söylüyorum. Yani bu mühendislik uygulamasına baktığında da böyle az önce senin verdiğin o Dirac örneğinde gördüğümüz gibi matematiksel olarak da böyle. Yani uygulama ucuna gittiğimizde bunu zaten gözümüzün önünde, yani hangi süreç geri, de, deterministik ki biz <laughs> orada bir şeyler yapalım? Hayır, illa bir rastgelelik var. Matematik kısmına gittiğimizde de benzer şeyi görüyoruz. Ya biz de tam ortasında durduğumuz için dinleyen arkadaşlarımıza naçiz tavsiyem olasılık, diferansiyel denklem, doğrusal cebir özellikle bu konularda ve işaretler ve sistemler, hani bunların da üzerine bir cila olarak düşünebilecekleri konuyu bir arada düşünmeleri gerektiğini tekrar tekrar vurgulamak istiyorum. Bunlar birbirinden ayrı değil. Evet, altta bağlantılı, biraz denizin altına inmek gerekiyor, biraz nefesi tutmak gerekiyor, biraz basınca dayanmak gerekiyor ama bunların birbirinden ayrı olmadığı düşüncesiyle bu konular üzerinde tefekkür ve çalışma tahmin ediyorum belli bir aşamada belli bir yere getirecektir dinleyenlerimizi diye düşünüyorum. Tekrar çok teşekkür ediyorum bana bu fırsatı verdiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz hocam. İlerleyen bölümlerde tekrardan mühendislik kavramları ve işaretler ve sistemlerle görüşmek üzere. Ee, ilerleyen bölümlerde konvolüsyon, korelasyon, Fourier transformu, Laplace ve daha detaylı, daha derin konulara da gireceğiz. O konularda da çeşitli tartışmaları gerçekleştireceğiz. Herkese iyi haftalar diliyoruz. Görüşmek üzere.